Metrekare bir alan ve buradaki şehit sayımız iki yüz elli üç bin. Yani kabataslak bir hesapla her metrekareye bir şehit. Bugün sizlerle onları tanımak, yad etmek için toplandık. Gelin hep birlikte orada olanlara kısacık bir göz atalım. Gelin bugün Çanakkale ruhunu dinleyelim. Yıl bin dokuz yüz on dört. Birinci Dünya Savaşı patlak vermiştir. Bundan birkaç yıl evvel Balkan Savaşları'ndan, Trablusgarp Savaşı'ndan çıkmış olan Osmanlı'nın artık ne dört başı mamur bir ordusu kalmıştı, ne de elinde yeterli cephanesi. Ama mevzu vatansa gerisi teferruattır onlar için. Sokaklarda tellallar dolaşır, vatan için, din için, namus için. Genç yaşlı birçok evladını gönüllü olarak yazdırır cepheye gitmeye. Çünkü Çanakkale son kaledir. Bu kalede düşerse milletin ve devletin tutunacak bir dalı kalmayacak, büsbütün düşman işgaline açılacaktır. O yüzden Çanakkale düşmemelidir, Çanakkale geçilmemelidir.
Oturun oturun, rahatsız olmayın. Kızım Murat nerede?
Bilmem, dışarı çıktı. Baba, Murat dün gece hiç uyumadı. Dışarıdan da garip sesler geliyordu.
Hayır olsun kızım. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de öyle. İnsanın gözüne uyku mu giriyor hiç? Düşman kapıya dayanmış, bin yıllık ata yurdunu elimizden almak istiyor. Allah'ım bu nezih milletin ateşle imtihanını kara çıkartma. Güç ver, kuvvet ver, iman ver bize. Amin.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam oğlum.
Baba.
Söyle oğlum.
Baba ben gideceğim.
Nereye oğlum?
Anlıyorum oğlum. Yolculuk ne zaman?
Hemen şimdi arkadaşlar bekliyor. Dışarıda zaptiyeler adam topluyor. Birkaç saate yola çıkarız.
Nereye evladım? Nereye?
Çanakkale anacığım. Kemal öğretmenimiz derdi ki vatan için kan lazım, iman lazım, irfan lazım. İşte bize de bugün bu düştü. Toprak, toprak uğruna ölen varsa vatandır.
Var git oğul, var git. Allah'a emanet ol. Belki biz bir toprak, belki biz bir evlat kaybederiz ama binlercesi bir vatan kazanır. Allah'a emanet ol.
Hadi oğlum. Ver git. Ben seni bugünler için doğurdum. Ama o insan sevgisiyle vatan aşkıyla yoğurdum. Git oğul. Bağrına kara taşlar basayım. Ya şehit ol ya gazi.
Sağ ol ana.
Hadi lan hadi hadi, bu kadar ağlamak yeter.
Murad'ım, evimin direği. Düğünümüzü, düğünümüzü daha yeni yaptık Murad'ım. Ya Hasan'la Ayşe gibi olursa sonumuz? Nasıl da gelmişti Hasan yerine künyesi? Ayşe nasıl da yıkılmıştı? Ya ben de yıkılırsam Murad'ım?
Elif'im, Elif'im üzme kendini. Yakında kavuşuruz inşallah. Unutma ki bu yol sarptır. Ölmek var, dönmek yok.
Murat'ım, yavrum dur hele. Az önce ilk dediğim şu ekmek parçasını al hele.
Sağ ol ana.
Adettendir. Yola giden ekmek belli. Geride dönüşte de kalanını kuşlara verirsin Murat'ım.
Hakkınızı helal edin. Vatan sağ olsun.
Helal olsun.
Elif'im, güzel kızım, ağlama. Murat gelecek tez zamanda. Ağlama.
Haydi haydi herkes işine gücüne baksın.
Artık Çanakkale'ye bir saldırı olacağı kesinleşmiştir. Avrupalı devletler tarafından hasta adam olarak görülen Osmanlı'nın son bir hamleyle ipi.
Bana Amiral Robert çağır.
Oğlum!
Ben emrinizdeyim Sir.
Evet amiral, geliniz. Sizi neden çağırdığımı biliyor musunuz?
Hayır Ekselans.
Ayıp ya.
Sözü uzatmayacağım. Donanmamızın komutanı Amiral Carter dün rahatsızlandı. Rahatsızlığı sanırım ciddi. Uzun bir süre bizimle olamayacak.
Bunu duyduğuma üzüldüm Sir. Peki saldırıyı gerçekleştirecek miyiz?
Of course, elbette saldırı gerçekleştirilecek. Donanmanın başına sizi görevlendiriyorum Amiral Robert.
Bu benim için bir onurdur Ekselanslar.
Bu harita nedir biliyor musun amiral?
Dünya Savaşı'ndaki cephelerimiz bunlar. Lakin Sayın Lordum detaylı bilgi verirse daha iyi öğrenirim.
Biliyorsunuz ki İtilaf Devletleri olarak cephede bir takım kayıplar verdik. Lakin övünerek söylemeliyim ki sizin birlikleriniz yenilmez aramada hiç savaş kaybetmedi.
İltifatınız için teşekkürler Sir. Lakin bilmenizi isterim ki dünya üzerinde bu üç yüz parçalık zırhlı donanmaya karşı koyabilecek bir güç henüz yok.
Bu görevi sizin layıkla yapacağınızdan hiç şüphem yok. Yaklaşın lütfen. Burası İstanbul amiral. Osmanlı'nın başkenti, yani düşmanımızın. Osmanlı'nın bize karşı koyacak gücü yok. Lakin sürekli bir yerlerden ayağımıza dolanıyor. Onları ortadan kaldırmalıyız. Sonra da müttefikimiz olan Rusya'ya Karadeniz üzerinden yardım göndereceğiz. Bunu benim kadar sen de çok iyi biliyorsun amiral.
Bu şimdiye kadar çıktığım görevlere göre oldukça kolay olacak Sayın Lordum.
Muhakkak böyle olacak, öyle olacak amiral.
Plan nedir efendim?
Ee, biliyorsun ki İstanbul'a giden yol Akdeniz, Ege ve Çanakkale'den geçmekte. Sonra sekiz saat içinde İstanbul'da olacağız. Sence Çanakkale'ye geçmemiz kaç saat sürer amiral?
Bildiğim kadarıyla Osmanlı'nın bu bölgede bize karşı koyacak askeri yığınağı ve silahları yok Sayın Lordum. Birkaç saatlik bombardımandan sonra sanırım akşama kadar geçmiş oluruz.
Bu haberi duyduğuma çok sevindim. O zaman bu zaferimizi İstanbul'da Türk lokumlarıyla kutlamaya ne dersin?
Ha ha. Olur olur.
Hadi gidelim.
Günlerce öncesinden üç yüz parçalık yenilmez armada Bozcaada ve Gökçeova önlerinde demir atmış, yola çıkacakları günü beklemekteydiler. O gün on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş günüydü. on sekiz on sekizmişti. Ama hala birileri vardı yüreği vatan aşkıyla tutuşan. Harman'ın Seyit Onbaşı ve arkadaşı Niğdeli Ali.
Ali, Mehmet, iyi misiniz? Aman Allah'ım, aman ya Rabbim, herkes, herkes ölmüş. İşte, işte biri yaşıyor. Seyit Onbaşım, iyi misiniz?
İyiyim Ali.
Herkes şehit olmuş Seyit Onbaşım.
Geliyorlar Ali. Vatan işgale geliyorlar. Namusumuzu çiğnemeye geliyorlar.
Top mermisinin etkisiyle vinç kırılmış Seyit Onbaşım.
O zaman bana yardım et Niğdeli.
Aman delirdi mi Seyit Onbaşım? O top tam iki yüz yetmiş altı kilo.
Yardım et dedim Niğdeli. Hele bir yol destekle.
Aman Seyit Onbaşım, bu ne güç kuvvet, kemiklerin çatır diyor.
Ya Allah!
İşte vurdun, vurdun onu Seyit Onbaşım, vurdun. En büyüklerinden birini vurdun, vurdun.
Başardık Ali. Aa! Sen de mi? Sen de mi Ali? Ali iyi misin?
Tornistan ve müstakim mevki komutanımız Cevat Paşa gemilerin geri çekildiklerini görünce tarihe geçecek o sözünü söyler. Gittiler, geçemediler, geçemeyecekler. Evet, geçememişler, geçemeyeceklerdi. Ama yeniden geleceklerdi. on sekiz Mart'tan yaklaşık bir ay sonra yirmi beş Nisan'da kara çıkartmalarıyla tekrar Çanakkale'ye geçmeyi deneyeceklerdi. Bu gelişler ise bir öncekinden çok daha uzun ve kanlı olacaktı. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte geçilememişti Çanakkale. Ancak düşman amansız ve kararlıydı. Hasta adamın ipi çekilecekti artık.
Çanakkale'yi deniz kuvvetlerimiz geçemedi amiral. Tam bir fiyasko.
Evet Ekselans, Türkler ummadığımız bir savunma gerçekleştirdiler.
Bu hem sizin için hem de tarihimiz için kara bir leke olarak kalacak.
Donanma boğaza girmeden evvel saatlerce kenarları vurduk. Yer yerinden oynadı. Ancak nasıl oldu biz de anlayamadık.
Her neyse amiral, şimdi yeni zaferler zamanı. Kara çıkartmalarıyla birlikte önce deniz yolunun güvenliğini sağlamalıyız. Zaten şu Afrika ve Anzak askerleriyle birlikte yüz elli bin aşkın bir saldırı gücümüz oldu.
Bu kez elimizden kurtulamayacaklar lordum. Hiç merak etmeyiniz.
Bundan son derece eminim amiral.
Bunları alınız.
Bunlar nedir sir?
Bunlar Osmanlı parası amiral. Biz önceden her şeyi ayarladık. İstanbul'a girdiğinizde kutlamalarınızı rahatlıkla yapabilirsiniz diye kendi paralarımızı Türk paralarıyla değiştik. Artık her şey hazır.
Çok teşekkür ederim lordum. Bu güveninizi boşa çıkarmayacağız. Akşam Türk lokumları benden o zaman sir.
Aha, haydi gidelim o zaman.
Senin adın ne?
Ahmet Onbaşı.
Ahmet, sen çok genç görünüyorsun. Kaç yaşındasın?
On beşime bastım onbaşı.
Ahmet, sen daha çocuğu musun? Senin yerin okul olmalıydı.
Öyle,
Elinde silah değil, bu gavur icadı değil, kalem kitap olmalıydı.
öyle tabi ancak vatan giderse okulun da önemi kalmaz, kalemin de onbaşım. Sen nerelisin onbaşı?
Bursa, Bursa Karacabey. Ahmet, sana bir pusulayı versem memleketime ulaştırır mısın?
Onu sen kendi ellerinle ulaştıracaksın inşallah onbaşım.
Umarım, umarım öyle olur. Ee, biter olmazsa savaşta bir an önce sevdiklerimize kavuşuruz. Ama sana vasiyetim olsun ki bana bir şey olursa bu pusula memleketime ulaştır.
Emredersiniz onbaşım.
Senin memleket neresiydi Ahmet?
Kastamonu Tosya.
Umarım bu, umarım memle- memleketimiz işgal etmeye çalışan vatan nefirlerine ümidim odur ki yaradan eli boş döndürmesin.
Amin inşallah. Evimize, evladımıza, çoluğumuza kavuşuruz inşallah. Yakın zamanda kavuşuruz inşallah.
Ahmet!
Onbaşım, onbaşım. Onbaşım. Aa! Onbaşım.
Çanakkale bir destandır ve destanlaşan yiğitlerle doludur. Savaşın dehşeti ve çetinliği öyle büyüktür ki buradaki dereler, tepeler bile adlarını bundan alır. Kanlı Sırt, Bomba Sırtı, Şarapnel Vadisi, Morta Koyu. yirmi beş Nisan'da başlayan kara savaşları her geçen daha da kızışmaktadır. Verilen kayıplar o denli çoktur ki dünyanın en kanlı savaşlarından birisi oluverir Çanakkale. iki yüz elli kilometre kare bir toprak parçası olan Gelibolu Yarımadası'nda iki yüz elli bin Mehmetçik ve bir o kadar düşman askeri yatmaktadır. Her metrekare alana yaklaşık altı bin mermi düşmüştür. İşte savaşın bu yüzünü Mustafa Kemal bizzat kendi ifadeleriyle şöyle anlatmaktadır.
Biz kişisel kahramanlıklarla uğraşmıyoruz. Yalnız size bomba sırtı olayını anlatmadan geçemeyeceğim. Karşılıklı siperler arasındaki mesafe sekiz metre. Yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekilerin hiçbirisi kurtulmamacasına düşüyor. İkinci siperdekiler onların yerini alıyor. Fakat ne kadar imrenilecek bir soğukkanlılık ve tevekkül ile biliyor musunuz? Öleni görüyor, üç dakikaya kadar öleceğini biliyor ve en ufak bir çekinme bile göstermiyor. Sarsılmak yok. Okuma bilenler Kur'an-ı Kerim okuyor ve cennete gitmeye hazırlanıyor. Bilmeyenler kelime-i şehadet çekerek yürüyorlar. İşte bu, Türk askerindeki ruh kuvvetini gösteren hayret ve tebrik değer bir örnektir. Emin olmalısınız ki Çanakkale muharebelerini kazandıran işte bu yüksek ruhtur.
Nice fidan boylu yiğitleri toprak etmiştir Çanakkale. Nice sevdaları ayırmış, anaları evlatsız, yavruları yetim koymuştur Çanakkale. Bununla birlikte niceleri de vardır ki Çanakkale ile parlamış, milletin sinesinde kendine hak ettiği yeri bulmuşlardır. İşte onların en önde geleni Yarbay Mustafa Kemal, onun için Çanakkale Türk'ün son kalesidir, düşmemeliydi ve düşmeyecekti. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte Arıburnu'na çıkan düşman kuvvetleri Mustafa Kemal'in komuta ettiği on dokuzuncu Tümen Conk Bayırı'nda durdurmuştu. Mustafa Kemal bu başarı üzerine albaylığa yükselecek. altı yedi Ağustos bin dokuz yüz on beşte Arıburnu'nda tekrar taarruza geçen İngilizleri durdurunca Anafartalar Grup Komutanı olacaktır. Çanakkale Kara Savaşları'nın seyrini değiştiren olay ise işte bu mücadeleler sırasında gerçekleşecektir. Albay Mustafa Kemal
Asker nereye?
Kumandanım, düşman!
Düşmandan kaçılmaz.
Kumandanım, çok kalabalıklar.
Burası bölgenin hakim tepesi. Burası düşmemeli.
Kumandan, mermim, cephanem bitti.
Merminiz bittiyse süngünüz de mi yok? Süngü tak, yere yat. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Savaşın ve vatanınız için ölün. Siz ölene kadar geçen sürede destek kuvvetler yetişecek ve tepe düşmekten kurtulacaktır. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum.
Savaştan seneler sonra Mustafa Kemal az önce izlediğiniz hadiseyi anlatacak ve işte savaşı kazandığımız an o andır diyecektir. Çanakkale geçilemedi. beş ila sekiz ay süren deniz ve kara savaşları neticesinde İtilaf Devletleri her türlü teknolojik ve İmana ve güce sahip olmalarına rağmen Anadolu insanının göğsündeki imanı, vatan millet aşkını yenemedi. Toprağında iki yüz elli bin aşkın evladını gömdü bu topraklara ama vatanını terk etmedi, vermedi. Bu vatanın asıl sahipleri onlardı. Yapabilecekleri en büyük işi yaptılar ve arkalarına bıraktıkları ana, baba, yar, çoluk çocuğu düşünmeden şehadete yürüdüler. Savaştılar, çarpıştılar ve kazandılar. Şimdi ise onların canları pahasına kazandıkları bu vatan sana, bana, bize kadar geldi. Bugün hür olarak dolaşıyorsak şu toprağın üzerinde onların çektikleri sıkıntılar sayesindedir. Unutma, bugün dilini, dinini, örfünü, töreni, benliğini rahatça yaşıyor ve yaşatabiliyorsan onların sayesindedir. Unutma, ne mi düşüyor bugünün gençliğine? Onların kanları ile suladıkları bu toprakların namusunu bilmek düşüyor. Çalışmak ve bugünün şartlarında hiç değilse birkaç damla terini vatan için toprağa damlatmak düşüyor. Çanakkale geçilemedi, geçilemeyecektir.
Bu vatan kimin? Kimin bu vatan? Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Gök yayım, ne yazsan ziyade değil, bu sevgi bir kuru ifade değil. Sencileyin hasmı, düşmanı rüyada değil, topun namlusundan görenlerindir.
Verin benim tamburamı çalayım, çalayım da garip garip ağlayayım.
Mendilinden gözyaşımı sileyim. Aman ağlaya ağlaya yar, yüreğime kan doldu. Siyah da zülüf, pembe yanak, ah üstüne ben doldum.
Şimdi soruyorum sizlere, vatan ne demek? Şu an üzerine bastığınız kara toprak mı vatan? Ya da sınıflarınızda sınırları çizmiş haritalarınızda her gün gördüğünüz coğrafya parçası mı? Ben diyorum ki birileri, bizden önce giden birileri o coğrafya parçasını vatan yaptılar.
Coğrafya parçası başka bir şeydir. Ama toprak kanla yoğrulmuşsa ve canla ödenmişse bedeli, artık adı vatandır. Ben diyorum ki vatan özgürlüktür. Hürriyet vatan. Her gün evinize gidiyorsanız buradan ve çıkıyorsanız özgürce çantanız sırtınızda okulunuzdan. Bir taşa vuruyorsunuz ayağınızı. Islık çalıyorsunuz belki. Hatta şakalaşıyorsunuz arkadaşınızla. Kimse önünüze çıkıp dur yürüme bu yoldan demiyor. Sonra evinize varıyorsunuz, ne rahat. En özgür, en huzurlu olduğunuz yer. Ben diyorum ki bu bayrağın altında konuşuyorsam eğer şu an ve hepiniz ciğerlerinize nefes çekebiliyorsanız birer birer, unutmayın gençler, birileri bir vakit nefesini kaybettiği için biz bu özgürlüğü yaşıyoruz. Ve o yüzden, işte o yüzden nereden geldiğimizi, ne yapmamız gerektiğini iyi bilmemiz gerekiyor. Döndüler diyoruz. Çanakkale öyle bir yer ki yokluk varlığı yenmiştir orada. Ve çocuklar özgürlük sömürgeyi yenmiştir. Esaretin zincirini kırmıştır. Ve o gidenler, o yüz binler, canlarını düşünmeden bu toprağa veren yüz binler için Yüce Allah diyor ki, onlara ölü demeyiniz, onlar diridirler. Ve ben diyorum ki, şu an bizi izliyorlar. Buradalar, yanımızda. Onların taşıdığı o asil ruh, biliyorum ki gençler bizim damarlarımızda. Şu, şu an o ruhun kıpırdanışlarını hissediyoruz. Onlara ölü demeyiniz. Malazgirt şehitleri,
Burada.
Çanakkale şehitleri,
Burada.
Güneydoğu şehitleri,
Burada. Burada.
Mustafa Kemal Atatürk,
Burada. Burada. Burada.
tüm şehitlerimiz,
Burada.
mekanları cennet olsun, hepsine selam olsun, ruhları şad olsun.